Hem yangınları söndürmek için mücadele ediyorlar, hem de alevlerin içinde kalan çaresiz hayvanların yardımına koşuyorlar.
Ya, yangın bölgesinden bir tane köpeğe.
Allah yardım etsin, çok kötü.
Allah'ım.
Ekipler yangın bölgesinde mahsur kalan bir köpeği tahliye etti.
Allah'ım yardımcım ol. Ya Rabbi. Oğuzhan hocam neredeydi?
Hocam yangınların yanındaydı hemen.
O köpeği aldınız değil mi yukarıdaki evdeki şeyi?
Ee, evin yanındaydı. Evi terk etmek istemiyordu. Zorla aldık.
O anları alevlerin arasından bir can daha kurtardık sevinciyle paylaştılar.
Abi yukarıda ekipten kimse kaldı mı? Arkadaşlar ekipten kimse kaldı mı?
Bu görüntü de Manavgat'ta kaydedildi. Yangından kaçan bir kelebek can suyunu görevlinin elinden içti. Bir diğer kurtarma haberini ise Emniyet Genel Müdürlüğü sosyal medya hesabından paylaştı. Yangından etkilenen hayvanlar ekiplerin ve çevredekilerin desteğiyle kurtarıldı.
Güvenli bir yere alın ama.
Güvenli bölgeye ulaştırılan minik dostlara su verildi. Manavgat'ta da küle dönen ormanlık alanda devam eden soğutma çalışmalarında bir kaplumbağaya ulaşıldı. Ağaç kavuğuna sığınan kaplumbağa mucize eseri yara almadan kurtuldu. Bulunduğu yerden çıkarılan hayvana pet şişe kapağında su verildikten sonra güvenli alana bırakıldı.